Çok kötü. Çok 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 kötü.
Anlamsız bir kere.
Sade.
Şöyle yakalı lazım mı ya bize de?
Polo, polo yakalı. Polo yakalı.
Polo yakalı mı? Yeni meta bu mu diyorsunuz?
Kaldırırız daha yakaları.
Ben bunu iş yerinde giyerim.
Şey Burak Burak Yılmaz misali mi?
Al bunu.
Oo, bu yazı desenleri güzelmiş lan.
Şafağım hemen. <laughs>
Yazı desenlerini çalabiliriz ama ha.
Hayır, sponsor logosundaki mi?
Bunlar işte. He. Bu ne?
Geçiş renkten renge geçiş.
Bu hangi renk lan? Ben bunu görmüyorum amına koyayım.
O renk
Yani en üstü pembe,
Hangisini?
çok garip bir renk. Onu ben de anlamıyorum ama.
orta mor. En üstteki pembe, orta mor.
Lila olabilir mi?
Onun altı mavi, turkuaz diye gidiyor.
Pembe, lila.
Yok be oğlum be. Hazır tasarımlar gibi be reis bu.
Çok soruyor.
Oo ucuz lan bu.
Ya şu efekt, efekt gibi şey gibi ya. Bunu beğenmedim. Asiktir. Oğlum Arjan... Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya tabi Messi efekti var da Arjantin'in forması bana ayrı bir karizma geliyor.
Çok da forma.
Niye bilmiyorum ya. Messi'den kaynaklı olabilir mi lan harbi acaba? Ama, ama güzel gözüküyor ya.
Bu giyen adam da harbi iyiymiş yani.
Bilmiyorum bir
Bak şu po- şey short bak devam ediyor oradan short çizgisi görüyor musun? Formadan. Bence onu öyle yapalım.
güzel abi. Türkiye daha iyi mi? Yani bende Türkiye forması da var, Arjantin forması da var. Bana niye artistik yapıyorsunuz oğlum?
Bak kanka hava attı yine ya.
Neyin duvarına giriyorsunuz şu an? Ne alaka amına koyayım şu an? Türkiye'nin forması ya.
Alo.
Almanya mı? Almanya bu renk gitmemiş baba.
Çok kötü forma ya.
Erzurum formasına bakayım.
Ben bu formayı bugün canlı gördüm.
Almanya bu renk gitmemiş beyler, bu olmaz. Bakayım Erzurum formasına.
Yeni formaları böyle koyu renk yerine açık renk yapalım mı?
Kanka bak dört üç bak buraya ben baktım dört üç bak. Niye bunlar dört üç ya?
Oğlum Erzurum sitesi niye dört üç ya?
<laughs> Ya kanka kahveyi çağır yapsın.
Hangi formayı diyorsunuz chat?
Kanka baksana.
Abi sitede problem var. Site piksel gözüküyor burada.
Turkuaz olanı galiba. Geri gel.
Üstten iki şu.
Şu bu, bu aynen bu.
İçerik bulunamadı diyor.
Aa. Siteyi mi çökerttiniz?
Evet, bir çıksanız da bir şeye bakalım.
Aa.
Aa bak beyazına bak.
Ha şunu diyorlar bak, üçüncüyü diyorlar.
Ha bunu bunu gördüm. Bunu gördüm evet.
Bu arada ikinci gibi de yapabiliriz bence.
Şimdi bu.
Yani rengini falan öyle düşünme. Şu tasarımdan bahsediyorum.
Oğlum bir dakika. Leverkusen'in e, formaları hep çok güzel oluyor. Bir dakika.
Asıl Napoli güzel oluyor.
Bakayım mı? Bu sene ne yapmışlar Leverkusen?
Tövbe estağfurullah aç işareti falan.
Yok bu sefer şey olmamış. Bunların e, altın renkli falan değil miydi?
Arsenal değil miydi?
Arsenal'ın eski geçen sezon siyah altın renkliydi. Samsun'un öyleydi.
Oo bunu açma. Bak işte buradan duyara girecekler ya. Bayern'in bakalım yeni sezonla. Bu ne lan?
Kanka bu yeni sezon değil. Üçüncü forma. Geçen senenin.
Bu ne ama?
Logo, logo niye değişik diye soruyor.
Logo kötü duruyor.
Bayern München.
Bir şeyidir. Nedir onun adı? Projedir.
Nostalji şeyleri mi?
Ha eski logoları mı bu? Bak şey güzel.
Aynen.
Şuraları falan güzel. Buraları beğendim. Logo öyleyse eski şeyse güzel. Aa, Off-White diyor.
Bayern'in eski logoları çok sıkıntı ya. Açmayın sakın.
Eski e, logoları yapıyorlarsa o zaman o malum logoyu da yapsınlar amına koyayım.
Ha, biliyorsun değil mi onu?
Öyle olmaz. Biliyorum tabi.
Aç bakayım otuz beş senesi sen logoyu. kırk senesi.
Hı.
Öyle bunlarla şey olmaz. Eski tam eskilere gitsinler o zaman. Hakim var atın bakayım.
Bakayım. Wait.
Ya Rami ben burada o kadar şeye bakıyorum.
Muhtemelen bilmediğiniz Minecraft gerçekleri.
Senin attığın şeye bak bana ya.
Fakat beş bin abone olmam için abone olursanız sevinirim. Demir Golem ve Wither.
Ne?
Muhtemelen bilmediğiniz Minecraft gerçekleri. Fakat beş bin abone olmam için abone olursanız sevinirim. Demir Golem ve Wither yatay olarak yapılabiliyor.
Ne alaka ya?
İskeleye tırmanmak ağaçlığı daha çok hızlandırıyor. Kalkana bayrak koyarsan patlamayı daha fazla engelliyor. Bebek armadillo'yu örümcek gözüyle beslemek daha hızlı büyümesini
Rami bir sakin ol videoda. Anlamıyorum. Amına koyduğum.
sağlıyor.
Kanka alt yazı okuyorum ya Türkçe videoda.
Ejderha yumurtası su altında kırılabiliyor. Renkli şarkılar su olan kazana sağ tıklayarak rengi silinebiliyor. Üstündeki efektler bal içersen geçiyor. Boyalı camın arkasından duman görülmüyor. Ejderha demir barları kıramıyor. Eğer creeper'ı iksir atarsan patladığı zaman etrafı yayılıyor. Zombiler hiçbir türlü raya basamayıp açıyla bloğuna da dokunamıyorlar.
Yo yo.
Muhtemelen bilmediğiniz
Ben bilmiyordum bu bilgileri. Teşekkür ederiz Rami. Eyvallah. Ersin İdman Yurdu mu? Ersin İdman Yurdu forma.
Ama kapanmadı mı o takım?
Takım kapandı ya amına koyayım. Bana neyi arattırıyorsunuz ya? Allah Allah. Bu ne minik?
Biz direkt forma mı yapsak?
Aa! Eski bu.
Ee, Yeni sezon nasıl? O çok hoşuma gitti, atayım dedim.
Nostalji mi yapmışlar?
Gibimsi.
Fener'e özenmişler ya.
Bu sezon çoğu for- çoğu takım öyle yapmış ya.
<laughs>
Oğlum alınır ama ha bu ser bu.
Harbi güzelmiş bu arada.
Bu eski forması değil mi? O böyle efsane efsane Milan kadrosu şey
Eskinin yeni yuvarlanışı.
Evet.
gibi.
Onun dekorize edilmiş hali yeni.
Aa bu ne yüz yirmi euro?
Güzel ha. <clears throat> Real, Real forması nasıl?
Forum Real yine düz yapmıştır.
Aynısı.
Ama Real'in forması çok güzel duruyor ya.
Yine.
Ayrı bir havası var amına koyayım.
Uno, dos, tres. Bu ne lan?
Ale Madrid.
Oo.
O Çorum ne güzelmiş lan. Burada bize ne olacak peki orada?
Kanka.
Oo.
Çift başlı kartlar çok kullanılıyor ya. Normal. Ama çok hepsi çok güzel oluyor. Konya'da kullanıyor.
Oğlum ama Çorum'un formaları çok pahalı ya. Çorum kaçıncı ligde?
İki, pardon bir. Yani birinci lig.
Ha.
Bir.
T F F mi? Şey. Neydi oraya? T T
Aynen.
Evet evet.
Bir alt.
Oraya geldiler değil mi? Bir altlalar. Aa bu şey. Güzel lan.
Ha şehirde şeyini yapmışlar. Krokisini.
En azından farklı ya. Bizimkiler gibi değil. Her sene aynı şey gibi.
Bakayım Beşiktaş. Oğlum Beşiktaş'ın formasına bakmadık mı biz?
Bakmıştık.
Baktık hepsine. Niye Beşiktaş forma yazıyorsunuz?
Aa, Trabzon çok güzel ya. Emir alsana.
Siyah mı?
Evet.
Beko diyor.
Oğlum siyahını alacağım ben.
He, bu sene sponsor oldular.
Eski za- Nasıl bu sene yine Beko mu şey burada?
Ha, bu sene işte bu sene sponsor oldular.
Hadi. Hadi.
Ben sana bir tane daha attım.
Hadi bakalım. T S formaya da bakayım.
Ba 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 ba. Bak bir- birincisi.
Oğlum Trabzon'un forma sponsoru kim?
Ne bir ona Lot e, neydi adı ya?
Ee, Joma.
Joma. Joma.
Papara.
Güzel duruyor lan Emir.
Joma kim la? <clears throat> Ben bunu alacağım işte bu siyahını.
Evet güzelmiş. Renkler güzel duruyor.
En Rizelisin.
Joma. Ben bilmiyorum Joma'yı ya.
Bir tek Trabzon yapıyor galiba.
Tek değildir ya. Vardır yine.
Yok, bil- biliniklerden bahsediyorum hani.
Sivas'ınkine de bakalım. O Sivas bu sene güzel yaptıysa formayı ben de alırım ha. Bakayım. Abi şu, şurada kötü durdu ya. Çok zor ya. Sivas Spor. Şu mu? Hocam bu sene forma analizi yapalım. Bu sene Sivas Spor bu formayla iş yapar gibi. Bu formayla ama özellikle.
Bu forma hangi saniye şimdi?
Sıkıntı, sıkıntı bir formaya benziyor. Onu söyleyeyim.
Pınar sana linkini attım bak yeni.
Oyuncu formasıyla taraftar formasında ne fark oluyordu?
Basım, baskı.
Kanka alma taraftarı.
Abi bu yani değişik durmuş ya.
Logo ortada olmamalıydı.
Evet, şey gibi amına koyayım. Her şeyi eklemişler. Garip duruyor ya. Forma bir dakika lan. Bakalım. Ha yok. Kötü durmuş bence burada.
Dur lan direkt Nike, Nike'da kim anlaşmalı e, Türkiye'de şu an? Var mı takım bizim?
Yok. Yok.
Yok.
Hani şey ilk dörtte değil de bilmiyorum diğerlerini.
Atletico Madrid. Beğenmedim. Chelsea'yi de beğenmedim bu sene. Barcelona kötü olmuş. Inter, Inter'in aa şu şey güzel olmuş lan. Böyle o, anladınız mı onu?
Katları.
Devam edelim. England var.
Brezilya.
Liverpool bir şeyler yapmış gibi. Yani güzel durabilir. Ya şöyle bu forma benle Hobbitemon'un vücutta durmaz. Güzel. Ama kaslı bir elemanın durur yani.
Bize peki siyah mı lazım Eray?
Benim vücutta durur ya.
Abi deneyelim. Siyah da olabilir. Farklı renk. Aa bak bu güzelmiş lan.
Ben gördüm de bunu bizim yeni forma siyah olmaz diye atmadım.
Bak siyah formamız bence güzel ama çok sade durdu. Ama evet siyah da olmasın. Başka bir renk olmalı. Siyah var
Aa!
Bizim renklerimiz ne baba?
zaten.
Deplasman forması Barcelona'nın kötü değil lan, o kadar güzel. Ama bir logo bir garip mi amına koyayım ya?
Tişört gibi duruyor lan.
Ya, logo formaya göre büyük durmuş gibi.
O tişört değil mi harbiden?
Gereksiz bir büyük gibi.
Bak Tottenham'ın forması, bak bu tasarım kötü olmuş bence. Bu ortada logo, burada işte marka, burada işte sponsor.
Ortada logo olan forma en iyisi Paris'inki değil mi? Var diye bir tane.
Evet de bu Nike'ın garip durmuş ya. Oo, Kore mu? Kore mu ne ya? Kore'nin bu şeyi ne güzelmiş lan.
Oraya.
Japonya'nınkine baksana be. Baktın mı? O da güzel. Eray.
At bakayım.
Bulursam.
Bulursam mı? Brezilya'nın desenleri galiba güzel.
Brezilya'nın yakası çok tuhaf.
Bunlar kötü durmuyor.
Aa yakası yakala lan.
Oğlum biz de mi yakalı yapsak beyler? Ne diyorsunuz?
Evet.
Yakal du-
Yakalı olur.
Bence yapalım.
hoş durmaz mı be?
Yeni meta mı diyorsunuz o?
Güzel.
Çok sarar bence.
Evet sana Arsenal'inkini attım. Bak çok güzel olmuş.
Arkadaşlar her herkes bütün takımları yazdığınız zaman koyayım. Hepsini nasıl tek tek bakayım ya?
Yayın özele bak.
Oğlum bütün takımlar Nike mi yapıyor amına?
Bu ki hangi takım lan?
Hmm. Brezilya takımı değil mi lan o?
Brezilya takımı.
Güney Amerika'nın kıtasını mı şey yapmış amına koyayım?
Tabii zor
Ha.
Bu da Brezilya'nın
ya. Bunu mu yapacağız?
bir de Türkiye'yi yapacağız değil mi?
Çok zor.
<laughs>
Sivas be.
Olay bu.
Tamam. Ay.
Isırırım bunu.
Geldi ya memcüklere bak ya.
Formayı buna giydireceksin.
Abi ben Arsenal'ın formalarını genel olarak beğeniyorum. Ama bu birazcık Sercan Zurna tarzı olmuş bak. Ön tarafı güzel de arka tarafı niye böyle duruyor ya? Şurayı beğenmedim biraz.
Bu kırmızı olmalıydı bence.
Yani orası daha iyi olabilirdi. Bu ne? Bu ne lan?
İşte dedim işte.
Lan bu gerçek mi?
Bilmiyorum onu.
Bakayım.
Değildir ya. Sanki değil, öyle mi?
Bence de değildir.
Bence fan arttır bu.
Aa,
Yo, böyle galiba harbiden.
Mm-mm.
yayın özele bak. Samsun'un formaları ne güzel lan.
Özel üretim diyor. Amına kodum Adile.
Olsun güzel.
Hı. Bu ne?
Baksana biz- şey Samsun'un üçüncü forma yeni forması. O da ortada ama tam ortaya oturmuş.
Şu mu?
Hmm, amblemi direkt ortada.
Bizim siyah formada böyle olacaktı. Bizde bastama, basamadılar ki amına koyayım.
Evet. Bizimki de böyle olacak direkt.
Ortada böyle bir çizgi inecekti. Yapamadılar.
Napoli'ye de bak. Son Napoli'ye bakacağım. Daha bakmayacağım. Yeter amına koyayım. Çıkamıyoruz buradan.
Sahibindene döndü.
Harbiden. Napoli forması niye Amazon'da satılıyor ya?
Napoli de güzel.
Bu mu Napoli'nin yeni forması? Bu mu?
Bu mu?
Bu her seneki klasik değil mi ya bu?
O mu ya?
Ne bileyim oğlum.
Evet sene bu formayı görüyorum ama.
Sanmıyorum.
Böyle, dur böyle bekle dur bakacağım.
Yani farklı farklı sitelerde var.
Ye, ye.
Normal sitelerde yok.
Bu senenin iki bu mu ya? Bu senenin iki bu değil.
Değil.
Oğlum bu forma...
Şu en sol yukarıdaki.
Ha, ilk ilk ilki.
En sol aynen ilki.
Oğlum Napoli'nin formasını Armani mi yapıyor?
Ee, Yozgat'ta yap. Nerede? Yozgat'ta ya da Çorum'da ikisinden bir yerde yapılıyor.
Ne diyorsun ya?
Sen bu bilgiyi nereden biliyorsun lan?
Türkiye'de üretiliyor. Haberlere falan çıktı oğlum, bilmiyorsunuz mu? Bak Yozgat diyor chat.
Dükkan elli dörtte satılıyormuş Sakaryaspor'un forması. Hani?
Yok be. E şey işte.
Hani oğlum?
Aa, bunlar forma değil. Aa, bu. Bu tam T F F Ligi forması mesela, anladın mı? Koy.
Ya neyse hadi ya, yeter forma forma amına koyayım.
Bir daha.
Bir girdik bir tane seçeceğiz. Bütün takımların formasına baktık ya. Rami sen ne yapıyorsun Rami?
Eray.